Evet, merhabalar arkadaşlar. Magic Koala kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle yeni bir ürünle karşınızdayız. Bugünkü ürünümüz Pentel marka Oil Pastel yağlı boya seti olarak geçiyor. Şimdi normalde resimlerde falan çok büyük farklı gözükebilir. Ben bunu sizler için satın aldım ve almadan önce mutlaka izlemeniz gereken bir videolar arasında da bunu dahil etmenizi rica ediyorum. Tabi bu arada bizi desteklemenizi bekliyoruz tabii ki. Ne için destekleyeceksiniz? Bu tür ürünlerin devamı için. Şimdi burada doğru ürün, doğru satıcı tarafında biz çalışma yapıyoruz. Yani ürünle ilgili çok fazla net bilgi verilmiyor. Şimdi kullanıcı alıyor. Şimdi bu ürünü aldın, baktın beğenmedin. Şimdi geri iadesi vesaireyle uğraşmıyor arkadaş. Ve bu adam bunu satmış oluyor. Fakat doğru ürün, düzgün ürün satmak mesele burada. Şimdi resimlere bakıyorsunuz, çok kocaman böyle gerçekten büyük bir şey gibi gözüküyor ama şöyle baktığınız zaman 10 santime 25 santim genişliğinde, bu da 50'li bu arada. 25'lisini düşünün. 25'lisi de şu kadar yarı, yani çok küçücük bir parça olacaktır. Ben şöyle Faber-Castell'ın çocuklar için olan setini şöyle yanına koyayım. Bakın onun kutusuyla neredeyse bu 12'li normalde 12'li pastel boya. Bu da 50'li pastel boya. Yani kaliteli olabilir ama çok dandik. Mesela internette videolar falan muhtemelen izliyorsunuzdur. Ya adam eliyle tutuyor, yani bayağı bildiğin kalın. Buna bakıyorsunuz. Küçücük bir şey, incecik yani. Şimdi birazdan açacağım. Bir adetin şeyini de göstereceğim. Hatta isterseniz kod olarak da şöyle göstereyim arkadaşlar. PHN-50U, yani 50 adetlikten bahsediyor. PHN sabit. Bir de bunun 25'lisi 32'lisi falan var. Aslına bakarsanız boyut olarak hepsi aynı. Şöyle arka tarafını çevirelim. Bakın şu resim, arka tarafındaki şu resim yok. Ben özellikle baktım bütün satıcılara. Yani kardeşim bunun boyutu, gramajı vesairesi hiçbir şeyinden bahsedilmiyor. Adam direkt koymuş resmi, satıyor. Şimdi gramaj ve boyutunu hemen ben size söyleyeyim. 6 santim boyunda, 1 milim, 9 milimetre, yani 1 santimden daha küçük bir çapa sahip. Şimdi ürünü çıkartıp göstereceğim arkadaşlar. Yani ürün nasıl? Yani şuna bakıyorsun, oyuncak gibi, yani böyle bu kadar da olmaz. İnsan birazcık büyük yapar yani. Verdiğiniz para da az, az para değil yani, 60 lira para neredeyse. 60 lira da az bir para değil. Yani bunun içinde şöyle hemen isterseniz ben açayım. Şey tarafına bakalım içine. Evet, bu arada kanal tarafında lütfen sağ altta bulunan beğen butonu ve abone ol butonunu da lütfen arkadaşlar, eğer abone değilseniz yani bize destek olmanızı rica ediyoruz demiştim. Yani orada abone olup butona da basarsanız sevindirirsiniz bizi. Teşekkür ederiz bu arada. Şöyle açalım ürünümüzü.
Şimdi bir de denemesini yapacağım. Karşılaştıracağım yani Faber-Castell'la standart 10-15 liraya satılan ürünler yani bunlar. Bu da pahalısı. Bakalım arada ne fark var, hep birlikte göreceğiz. Umarım kalite farkı vardır diye düşünüyoruz. Şöyle. Ürünün evet görünüş itibariyle şu şekil, şöyle göstereyim. Yani çok ince yapılmış yani bu kadar da ince yapılmaz yani, anladık ama yani biraz insan tamam, renk çeşidi çok güzel. Canlı renkler, pastel. Pastel boyadaki aradığımız şeyler. Renk skalası gayet güzel. Tamam, gökkuşağı rengini andırıyor ama yani birazcık da hani izlediğimiz videolarda adamın parmak kalınlığında olan örnek olması açısından ben şöyle çıkarayım. Bakın yani şunun yani oyuncak gibi yani kırılacak sanki. Şöyle bakayım. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi bir denemesini yapalım. Şöyle sayfayı alayım, bir tane normal kağıtta denemesini yapalım. Renk karışımı nasıl olacak? Özellikle şu sarı ve turuncu renklerle karışım yapalım. 3. Bir de kırmızı alalım. Şu üç renkle ilgili bir şöyle bir basit bir boya yapalım. Önce şu sarıyı yapalım. Burada son zamanlarda videolarda meşhur biliyorsunuz. Böyle pastel boya resimleri yapılıyor. Üst tarafı da kırmızı yapalım. Bakalım renk karışımları nasıl olacak? Onu da beraber görelim. Şöyle basit olarak boyadık. Şöyle göstereyim. Renkler fena değil. Bir de karışımına bakalım. Evet, karışımın bir parça peçete alıyoruz arkadaşlar. Şöyle şu kadar yeterlidir. Bu arada lütfen beğeni butonuna da basabilirsek. Bu arada bunu yaparken şöyle üçgen yapıyorsunuz şu şekil. Şu şekil ben karışımını şöyle bakalım. Bu arada normal bir defter, pastel boya şey değil bu arada, onu da söyleyelim. Evet, karışım şu şekil oldu. İsterseniz bir de Faber-Castell'in standart çocuklar için satmış olduğu pastel boyayı yine aynı şekilde yapalım. Alta sarı yapmıştık.